Bakım için gelen çay makinelerinin rezistanslarını değiştirdikten sonra su testlerine sokuyoruz. Mesela bu da su testine soktuğumuz bir ürün. Şu anda bu ürünün musluk bölümünden şuradan su damlatıyor. Tüm işlemler yapıldıktan sonra her zaman su testlerini yapıyoruz. Şöyle bakıma gelen ürünlere görüntüleyelim. Bir kez daha burada da var. Sırayla işlem alınıyor. Burada rezistansları değiştirilenler var. Rezistansın geldiği durum bu. Sırayla işlemlere devam ediliyor. Bu ürüne kireç temizliği ve rezistans değişimi yapılacak. Tüm çay makinesi, çay otomatı, çay kazanı, arıza, servis talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Yine burada bakıma gelmiş bazı çay kazanları var. Mesela buna iç temizliği yapılmış. Buyurun. Şöyle bir sizle birlikte açalım. Yine buna da bir iç temizliği yapılmış. Eski bir ürün. Bu şekilde tüm ürünlere yerinde servis hizmeti sağlamaktayız.